Selamun Aleyküm arkadaşlar. Yine Nami Deger Toparlı ailelerinin yanına gelmişiz. Sağ olsun Murat Toparlı abimiz, Bedi abimiz, şampiyon abimiz de buradadır.
Herkese selam olsun.
Ve şampiyon abimiz de yine iki tane de yine hazırlamış. Zaten hemen hemen birbirlerinin kuşlarını besliyorlar. Çok da güzel kuşları var. İki tane de hazır kuş da şu an kümesinde hazırdır. İzlemek isteyenler gelir. Paket parasını cebine kurar. Kuşu izleyerek dişili erkekli de alıp götürebilir. Beğenmedilerse de yol masrafları da bize aittir. Bu da bizim kanıtımız olsun. İsteyen varsa gelsinler benim yanıma. Ben onları alıp Bedi abinin yanına geleceğiz. Beraber oturup izleyeceğiz. Bismillah diyelim. Biz bu kuşları damdan aşağıya indirdik. Dam karanlıktı. Kuşlarımız belki kendi göstermez diye biz elə damdan kuşları elə aldık, getirdim buraya. Maksat elə kuşlarımız elə görüksün. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Maşallah çok güzel kuşlar götüreceğiz eşimize, dostumuza. Gaya bu cumartesiye özel elə dəgəcək, kayda dəgər güzel kuşlarımız olsun diye. Murat abi, erkeğe de ben bir bakayım.
Evet. Bunlar damızlık kuşlardır abi, güzeldir bunlar.
Murat, damızlık güzel kuşlardır.
Sen olmasan da ben kimseye vermem. Benden istediler de vermedim.
Doğrudur.
Ondan başka kimseye vermem.
İstiyorlar değil mi abi? Allah razı olsun.
Siyahlar da bir, beyazlar da aynı, aynı da. Ben başkasına kimse teslim etmem kuş.
Allah var etsin. Abi Murat abi diyor ki biz şimdi oturduk, Allah razı olsun, yemeğimizi yedik, kolamızı içtik, çaylarımızı geldi. Bu kuşları ben istemeyen bu tarafta bu kuşlar dağılsın. Nesilleri herkesin eline geçmesin. Sen güzel insanlara, uzaklara kuşları dağıttığın için özellikle biz kuşları sana vermek istiyoruz.
Ben o yüzden sana veriyorum.
Allah peygamber ondan da bizi sevenlerden, herkesten de razı olsun. Bismillah diyelim. Böyle bir takım kuşumuzu bırakalım. Ben çok beğendiğim bir takımdır. Öyle elime almışım. Öyle yakalayan bilsin kendi öyle imparator yakalı. Mesela bu Araplarımız.
Üç tane Arap var.
Evet.
Benim kuşlarımdandır.
Mesela Araplarımız. Bu Araplar şu an Ala Türkiye bile onlarına e, video atmışlar. Ala Türkiye sayfasında da vardır bu kuşların seferleri ve bu dişi de dişi de hazırdır.
Ha, dişi budur.
Bu dişi isteyen kendine yeri güzel olan varsa kanat verip uçurabileceği bir dişidir.
Havaya hazırdır, sökülmüş.
Hanginiz izlediniz bu kuşun ele gelişi cilvelidir?
Videosu var.
Sendir.
Ben, ben bir çift zaten götürdüm, aynı kardeşleridir.
Evet. Bir çift götürdüm, o zaman savaş çıktı götürene kadar da vallahi savaş çıktı baba oğul.
He. Aynı kardeşleridir. He. Kanatları da birdir, görüyorsun burada kanatları beyazdır.
Evet. Baba oğul aralarında bir saat ile tartıştılar. Bu Husi bu Arapları götürmeyeyim diye. Arapları Allah ısrar etsin.
Yakalayan ömür billah elinden çıkartmayacağı bir takım Arap'tır. Dişimiz de hazır, atımları, gelişi, cilveli ve metrajı da hoştur. Videosu var, ben paylaşırım videosunu eşimle dostumla. Bırak abi onu da.
Bıraktım. Diğer Arabi de yakalıyor.
Eyvallah. Evet, diğer Arabımızı da yakalayalım.
Aynı soydu.
Araplarımız birdir. Bu uçmamış bir kuştur.
Üç tane.
Üç tanedir.
Üç tane kardeştirler bunlar.
Tamam. Şimdi beyazlar maşallah.
Beyazlar da aynı aynı damardır, aynı nesildir.
Evet, bu beyazlar çok uzun metrajlı olan kuşlarımızdır.
تعال
Hele hele. Allah ısrar etsin.
Dişi olarak. Dişi olarak. Makaslı olan.
Dişi arka makaslı olandır. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim. Saniye abi. Allah ısrar etsin.
Dişi olarak.
Murat abi bu beyazların soyları kaç metre gidiyorlar?
Abi bunlar abi bunlar iki metreden kırk kırk beş metre çıkıyorlar.
Kaç, kaç kat çekim yapabilirler? iki metreye gelip kırk kırk beş metre.
Evet, on beş takla, on yedi takla çıkıyorlar.
on beş on yedi takla.
Evet, dabanlı bunlar, dabanlı kuşlar.
Tabanlı kuşlardır.
Evet.
Maşallah.
Seferi on yedi on sekiz yaparlar.
on yedi on sekiz sefer yaparlar.
İki buçuk saat havada kalıyorlar.
Maşallah otuz beş kırk metre gidiyorlar ha.
He, gidiyorlar.
Maşallah Allah sağ etsin abi, çok güzel. Böyle tarihi beyazlar.
Yani ben abi sen burada ben başka kimseye ben kuş vermem.
Bunlar herkese kısmet olmaz.
Burada nasili burada kalmasın diye ben sana veriyorum.
Allah razı olsun.
Başkasına vermem ben.
Allah, Allah razı olsun abi. Allah var etsin. Allah razı olsun. Allah ısrar etsin abi. Efsane kuş yakalamak isteyenler kendine yakalasınlar. Murat abi böyle beynelmilel bir abimizdir. Beyazlarımızı.
Evet.
Hele hele. İnşallah. Aziz Allah. Yani kuş tane ama öyle jilet gibidir ha. Jilet gibidir.
Onu kimse onu bırak bırak bu işi. Onu bırak.
Onu bırak. Abi onu nasıl bırakacağım? Evet, maşallah güzel sökmüşüm.
وفي اثنين رجل هذه تكويني.
Evet. Böyle bir takım daha devam ediyor. Beyazlarımız beş tanedir.
Bunlar da babası işte yerdedir.
O baba babadır ha?
Onların babasıdır. He, o babasıdır.
Evet. Eyvallah abim. Böyle iki takım daha.
Bunlar iki takım damızlık kuşlardır.
Beyazımız bir de bu beyaz erkeğimizi de yakalayalım. Bunlar aynı damardırlar maşallah.
Aynı damardır. Beyazlar aynı damar.
Evet. Soylarımız öyle tanıta tanıta.
Bu onların babasıdır.
Eyvah baba. Eski kuştur ha. Çok güzel bir erkektir maşallah.
Ne gerek yok abi ya.
Çok öyle ben kanat sesine böyle bir dedim bakayım.
Bu sabunileri
Bak bu sabuniler.
Onları da göster.
Bunların videosu var.
Bunların videoları var.
Kardeşi var. Kardeşi videoları var.
Ha Murat?
Ha?
Kardeşi videoları var.
Kardeşliğin videoları var. Bedi abi diyor ki ben de bunlardan izlemişim, emindi bu kuşların uçuşları akla zarardır. Çıkışları.
Dalıyor iki metre, seferi çok uzundur.
Yani kırk elli de deviriyor.
Yani işte videosunda görebilirsiniz. Seferi çok uzundur bunların.
Çok uzun metrajlı.
Yani otuz desem sen kırk de.
Böyle ben otuz niye siz kırk söyleyeyim.
Biz videolarını da ekleyeceğiz.
Videoları da biz ekleyeceğiz.
Erkeği budur.
Yol miskilerimiz takım değil. Hani işimiz oradadır.
Tamam.
Ha, bu miskileri tanıt, uçursunlar.
Dur. O, o senendekiler onlar ayrı tut abi. Onlar ayrı tut. Böyle bu miskilerimiz sınırsız metrajsız dediğimiz kuşlardır.
Evet.
Bunlar da beyazlar gibi çok uzun metrajlı kuşlardır.
Kanat,
Bunlardan Bedi abi de seyretmiş. Eşimiz, dostumuz aile seyretmiş. Böyle çok güzel bir takım böyle miskidir.
Bunlar çok güzeldir abi.
kanat açma, dirsek açma, düz oturma yoktur.
Böyle
Seferleri çok uzundur. Bu çok da güzel hareketleri var, seferleri çok uzundur.
helal abime.
iki yüz saat kalıyorlar havada.
iki üç saat de kalıyorlar.
iki yüz saat kalıyorlar havada.
Evet.
Yani bunu uçuran kişi memnun olacak. Ben sana diyorum.
Bunlar kaç sefer yapabilir Bedi abi?
on on iki seferi rahatlıkla yaparlar çünkü seferleri çok uzundur. Bir seferi beş sefere bedeldir.
Sefer. Bir seferi beş sefere bedeldir.
Çünkü işte videosu bunların kardeşleri uçmuş, işte video sen göstereceksin arkadaşlara.
Helal, helal abime. Helal abime. Çok güçlü kuşlardır maşallah. Güçlü kuşlar da kendi belli ediyorlar. Böyle ben uzun metraj seviyem. on on iki sefer de maşallah yapayım. Böyle her kuş öyle
Kim zevceni?
Her seferi beş sefere bedeldir.
yapamam.
Bunlar da çok güzel abi, dişi erkek.
Bunlar da dişli erkekli.
Bunu beş saat havada kalıyor, ben kestim.
Bu.
Ha, oğlum damdan insin diye onu kestim. İnmiyor damdan.
Evet, bu bir parmağını öyle kalkmıştı bir yere.
O şeyde tahtanın içine girdi.
Evet, inşallah o da kurutur geçer.
O yüzden bir şey yok.
Kabuk gibidir maşallah. Öyle kuşun güzeli.
Bu onun kardeşidir, uçmamış.
Evet.
Kıymadım ben. Dişidir, kıymadım ben.
Bu erkek midir?
He, bu erkektir abi.
Evet, tamam.
Beş saat havada kalıyor.
Maksat öyle takımları tanıyayım.
He.
Eyvallah Murat abim. Emeğine sağlık olsun. Elə psikolojimiz de güzel bir takım oldu.
Git.
Bunlar da aynı damardır yani. Bunlar bizler aynı damardır, aynı.
Bunlar da bu, bu bunlar aynı damardırlar.
Evet.
Ee, bunlar ne yaparlar Murat abi?
Bunlar abi otuz metre çıkıyorlar. Bir metreden otuz metre, on, on yedi sekiz takla, yedi taklayla arayla bazen yorulduğu zaman daha yüksek çıkıyor.
otuz metre gidiyorlar.
elli metreye yani varıyorlar.
Duruldukları zaman esnenirler, daha uzun gidiyorlar.
He, daha uzun çıkıyorlar. Daha uzun çıkıyorlar.
Maşallah ilk seferleriyle son seferleri birbirlerine benziyor yani.
Çok güzel. üç dört saat bunlar da kalıyor.
üç dört saat.
He.
Maşallah abi.
Oturuşu beş altı takla atıyorlar.
İnerken beş altı taklayı çemberli döne döne.
İnerken çemberli oturuyorlar. Evet, çember dönerek oturuyorlar.
Eyvallah abim. Bunlar da otuz metre gidiyor.
Bu e, ön tepe dumanı, ona dikkat edin, çok güzeldir ha.
O demin bıraktığımız.
Evet.
Evet.
İstersen çıkar gene konuşalım onun hakkında.
Tamam abi, onu yine sonra bırakalım. Bunlar da otuz metreleri sağlam ve abi diyor ki yorulduğu zaman daha uzun bile çıkıyorlar.
Hayır, daha uzun çıkıyorlar yorulduğu zaman.
Yani ilk seferiyle son seferi aynıdır diyor, yorulmaz.
Yorulmaz güçlü kuşlardır.
Bunlar ikisi de uçmamış, kıymadım.
Bunlar uçmamışlar.
Bunlar uçmamış bir tane.
Soktan çıkmış yani erkendirler, uçmamış, kıymadım.
Evet. Kıymalı.
Kıştır, kıymadım.
Peki e, yeri güzel olan tamam.
on dört, on dört kuyruktur bu. O,
Bunlar yeri güzel olan dedi, bunları bu yaşta uçurabilir miyim Murat abi? Yoksa bunları damızlığa mı ayırsın bunu?
bunlar damızlıktandır. Ben yani he, damızlıktırlar bunlar.
Damızlıktırlar. Tamam. Bunlardan yavru alıp yavruları uçuracaklar.
Ha, yavruları uçuracaklar. Bunlar uçmamış sana dedim.
Ha. Tamam. Maksat abi, abiler de bilsinler. Yani kim neyi aldığını bilsin. Bu ikisi de böyle takım. Maşallah zaten
O dumanlılardan söktüğün onlar değil mi Murat abi?
dum, e, dumanlardan da bir tane avı dişi var.
He.
Bunlar da aynı damardır abi. Bu onların annesidir.
Bu onların annesidir.
Bu onların annesidir.
Bu.
He.
Ha, bu babadır.
Bu şimdi üç tane verdim, bununla üç, bu onların annesidir.
He. Bu hepsinin annesidir ha.
Babası siyahtır, benim büyük kuşumdur.
Babaları siyahtır, Arap'tır.
He, beni görmüşsün zaten.
He, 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 maşallah, maşallah. Böyle düzgünlere bak. Jilet gibidirler. Zaten bunlar aynıdır.
Bu da onun kardeşidir abi.
otuz metre kaçan dediğimiz kuşlardır.
Bu da bu da onun kardeşidir ha.
O da evet. otuz metre kaçan dediğimiz kuşlardır.
Evet. Evet.
on taklanın üstünde giden kuşlardır.
on yedi on sekiz takla çıkıyorlar. Oturuşu çok güzel.
Biz on takla diyelim abi.
Çarpışmaları
on yedi on sekiz takla maşallah çoktur.
He. Üç, üç buçuk saat kalıyorlar.
Biz on takla diyelim, onlar on yedi on sekizi gördüğü zaman değil mi abi?
Tabii öyledir.
Onların keyifleri gelsin. Maşallah bilsin abi.
Evet.
Gerçekten siz eksiğini silirsiniz, fazlasını silemiyorsunuz. Dünya öyle bilsin abi. Biz bugün yine şampiyon abilerimizin kümesindeyiz.
Bu da onun kardeşidir abi. Bu da onun kardeşidir.
Toparlı ailesindeyiz. Tamam, o da onun kardeşidir.
Bu annesidir onlar.
Bu annesidir.
Bunların annesidir. Dört tane annesi bu.
Evet. Şimdi biz bununla bunu mu eş çıkaralım?
He. O bir tane de verdim de ha.
Yok, bu değildi. Dumanlıydı.
Odur, odur, o da odur.
Bu değil.
Ha, abi ya.
Yok
Anne.
O annedir.
yok. Bu annedir.
Ha.
Bu elimdeki bu da dişi değil mi? Bu da dişi.
Bu dişidir zaten.
O başka kuşun tekiydi.
Evet.
Püskürenkler karoklan erkeklerle takımdır.
Evet. Evet. O onun tamam.
Bu da onun yavrusudur. Üç tane sana kardeş verdim, bunun yavrularıdır.
O da bunun yavrusudur. Bunlar bunun yavrudur.
Babası siyahtır, sana söyleyeyim.
Tamam, dumanlarımız bir soydur.
He. He.
Abi bu dumanlarımızı bir sayalım, dumanlarımız bir tane yerde kaldı. Değil mi?
Onu da al, aynı cinsten, onu da al.
Evet. O da abiyle bir alalım.
Şuraya bak.
Dumanlarımız kaç tanedir? Bir bırakın.
Çıkar. Hemen vurun, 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 kafas, vurun bakalım.
Bizim mezatımızda maksat ile sayısı sayısına ayrı.
Vurun hapsi.
Tamam.
Bakın mesela bu para.
Sakin abi.
Evet.
Aferin Ahmet.
Anaları da anadır ha maşallah.
Vurun bu kafas, vurun bu kafas.
Evet.
Tamam, bırak cemilidir.
Şimdi bir dumanlı e, Araplarımız üç taneydi, beyazlarımız beş taneydi.
Dur.
Dur ben sayayım.
E, maviyle şeyimiz de zaten bir takım bir dumanları tek
Kıta dakika.
La, durun, bakalım.
sayalım ha. Hele yeğenim bir tutsana. Bu dumanları. Arapları çıkartma ha. Yok yok, onlar bellidir, onların sayıları bellidir.
Şimdi sayacağız say. Sayacağız zaten.
Onların sayıları bellidir. Tut.
Sıkma abi boşuna.
Aha. Tut abi.
Tamam, dumanlı kaldı mı? Dumanlı kalmadı.
Dur.
Abi beş tane beyazdır. Doğrudur.
Dört tane hani beyaz abi, dört tane beyaz.
Beyaz beş tanedir, beş tane.
Beş tanedir abi.
Bir tane buradadır.
He. Beş, beş, altı, yedi.
Beyazımız beş tanedir. Abi onları sayma sayma.
Tamam, saymıyorum abi.
Ben sana diyorum ki beş tane beyazdır.
He.
Üç tane Arap'tır.
Tamam, beş tane beyaz. He.
Tamam mı? Bir de e, bu takımlarımızdır. Maviyle bu takımımızdır.
He, mavi.
Bir takım da miskidir.
Bir takım da miskidir.
Miskidir ha.
Evet. Bu dumanların sayısını öğrenmek istiyorum. Anladın abi?
Tamam.
Dumanlarımız bir, iki, üç, dört, beş, altı,
Üç, dört, beş, altı, bir de yedi abi.
Buna iyi bak.
on.
Bir bu güzel iyi meraktan anlayan kuşçuya vereceksin bunu.
Yedi.
Ey meraktan anlayan bir kuşçu yakalasın Bedi abi diyor. Bu uçmuş, kendi çok büyük kanıtlamış. Kraliçe bir kuştur. Kaç etti? Yedi mi?
Yedi. Şimdiye yedi etti. İki tane de orada.
Sekiz.
Bu dokuz.
Evet.
Dokuz. Babu mesela hazırladığı kuşu da gel abi.
Dokuz tane de
Bab, bu senin uçurduğun kuşu da ki senin kendi söktüğün.
Ben uçurmuşum ben.
He.
Ben bunu uçurmuşum abi.
bu
Karışmasın.
Durun, durun, kafası yapın.
evet. Bu şimdi e, yavruyken.
Yavruyken beş altı saat kalıyordu bu. He, şimdi erkeğidir uçurmadım, kıştır.
Bir çift mavi kaldı yani, bir çift mavi kaldı.
Abi onları niye koydun?
Tamam. Bir çift mavi bir de bir kırmızımız kalmış.
He.
Evet, evet.
Kırmızı dişidir.
Maşallah kuşa bak.
Otomatik gibi makine gibidir bu ha.
Abi bu kırmızı kendi kendine dama gelip taklalı inen sert bir kuşmuş, bakmışlar.
He.
Güzeldir. Bunu da makaslamışlar. Mardin'in tarihi, tarihi kuşlarındandır.
Güzel olmasa ben sana vermem Emin abi.
Yakalamak isteyen kendine kırmızı da yakalar. Bu da zaten dumanlarımızdan uçmuş.
Süperdi.
Bu yavruyken uçmuştu.
Ben, ben yavruyken beş altı saat kalıyordu.
Maşallah abi.
yirmi yirmi beş sefer yapıyordu. Ama kıştır, işe gidiyorum, fırsatım yok bana uçuracak.
Maşallah. Evet.
Sen olmasan ben kimseye vermem bu kuşları.
Anladım abi. Teşekkür ediyorum abi. Tamam.
Bu mavileri de anlat.
İki tane de mavimiz var.
Bunlar da damızlık kuşlardır, bunlar da güzeldir.
E maşallah ağzı gözü ne güzeldir maşallah.
Bunlar eski soydur, bunlar eski soy, eski soy.
Bunda var mıskiyedir ne?
Eski.
He, bunlar içeride sökülüyorlar.
Kendi kendine uçmasa da sökülüyorlar.
He.
Abone. Abone da özellikle yeğenim diyor ki götüren uçursun. Bir de kendileri de her iki ayağına da böyle T K P markalarıyla taktıkları öyle büyük bir mavi erkekleridir. Allah razı olsun abim. Güzel bir erkektir maşallah. Yakalayan bin hayırını görsün diye. Murat abi, Bedi abi çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı gör.
Allah elinizi etsin.
Allah muvaffak etsin, bütün kuşçu camiasına selam olsun.
Allah muvaffak etsin.
Bedi abiden yana bütün kuşçu camiasına da selam olsun diyor ve Bedi abinin gerçekten çok güzel hazırladığı iki tane kuş var. Kuşlarımız maşallah metrajlıdır, taklalıdır. altı yedi takla, otuz metre üzeri kuşlar da.
otuz metre, kırk metre gidenler var, söyle. Hepsini sana vereceğim.
Ee, yok Bedi abinin şimdisinin kuşları hazırdır. İsteyen meraklı da varsa gelip izleyebilir. Beynelmilel size çok özel kuşlar yakaladık. Şimdiden tüm camia hayırlı olsun diyen selametle kalın. Allah'a emanet olun arkadaşlar.
Allah'a selam.
Herkese selam olsun.